Kedili bir tatlı tarifi yapacağız. Galiba öyle bir şey olacak. Başka türlüsünü düşünemiyorum. Senlik bir şey yok burada. Sen süt içmiyorsun.
Dön benim surata, büyük al.
Mozaik pasta sevenler buraya gelebilir. Lav bebeğimle birlikte mozaik pasta tarifi vereceğiz size. Ve tabii ki bu sağlıklı olacak. Lav her ne kadar bu tarifi sizden saklamak istese, ekranın önüne geçse de bence biz bunu başaracağız birazdan. <laughs> Robot, blender gibi bir şeyi kullanacağız bunun için. Ben muz kullanacağım ama siz isterseniz 5 tane hurma da kullanabilirsiniz. İçine bir su bardağından biraz daha fazla süt ekliyorum. Kakaoyu ben seviyorum. Bir tatlı kaşığı, bir tatlı kaşığından biraz fazla kakao ekleyeceğim. Anladığınız üzere Lav sizinle bu tarifi paylaşmak istemiyor. Benlik bir durum değil, görüyorsunuz. 1,5 tatlı kaşığı Hindistan cevizi kullanacağım. 3 tane ceviz kullanacağım. Şunu takıp robot bozulmuş olabilir. Aa, burası aşınmış. Neyse dostlar, buradan bu şekil çıkamayacağız gibi geldi. <laughs> Şöyle bir saklama kabının içine pek de hazırlayamadığım karışımı döküyorum. Muz hiç ezilmemiş. Yani bu arada mutfak robotu önerilerinize de açığım. <laughs> Yapacağı şey çok basitti aslında. Niye böyle bir şey yaptı bilmiyorum. Hangi marka olduğu fark etmiyor. Limonlu, lifli, kepekli bisküvilerden 2 paket kıracağız içine. Robot bize çok büyük yanlış yaptı bu arada. Fındık dur, zaten ortalık karışık. Mozaik pasta şu anda bize hakkını helal ediyor mu bilmiyorum. Karıştırıyorum hepsini. Bunun kapağını kapatıp buzdolabına koyacağım. 3-4 saat kadar bu dinlenecek. Geri geldiğinde devam ederiz.
Sen sus, hiçbir şey söyleme. Sen sus da gözlerin konuşsun. Öldür beni, sen öldür ki aşkın kalbimde hapsolsun.